Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca 30 Nisan 2021'de saat 15.30'da bir tweet attı. Dedi ki Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu yaptığı inceleme ve değerlendirmeler sonucunda Sputnik V aşısının kullanımına onay vermiştir. Bundan sonra bizim aşı seçeneklerimiz arasında bir üçüncü aşımız daha oldu. Rus aşısı yani Sputnik V iki ülkeye de hayırlı olmasını dilerim dedi. Şimdi gelin hep beraber bakalım, Sputnik V aşısını bir tanıyalım. Çünkü Sinovac ve BioNTech Pfizer'den sonra artık bir seçeneğimiz daha oldu. Türkiye aşı sepetine bir aşıyı daha attı. Öncelikle bakalım Sputnik V nasıl çalışıyor? 2. Etkinliği nedir? 3. Yan etkisi var mı? 4. Hakkında çıkan haberler nelerdir? Bundan neredeyse 60 yıl kadar önce o zaman bir uzay yarışı var. Acaba uzaya ilk kim gidecek? Bu aşamalarda birinci kim olacak diye kıyasaya yarış içinde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dünya yörüngesine ilk uyduyu Sputnik'i oturttular ve dediler ki uzay yarışında işte biz birinci olduk. Bununla da gurur duyuyoruz. Sonrasında işte günümüzde neredeyse bir aşı yarışı oldu. Hani kim acaba önce Covid-19'a karşı aşıyı çıkaracak ve Vladimir Putin Ağustos 2021'de kameraların karşısına geçti ve dedi ki Covid-19'a karşı ilk aşıyı gururla söylüyorum ki Rusya çıkarttı. Tabii o dönemde özellikle hani Sputnik'e bir atıfta bulunmak için de, yani o uzay yarışında da zaten biz birinci gelmiştik, bu aşı yarışında da birinci biz olduk demek için aşının adını da Sputnik ve Sputnik Vaccine olarak açıkladı Vladimir Putin. Tabii şimdi Vladimir Putin bunu ilk açıkladığı zaman herkes şöyle bir dudak büktü. Neden? Çünkü özellikle hani bilimsel verileri yoktu, daha çok başındaydı. Hani bu kadar erken duyurmaya gerek var mıydı? Gerçekten etkili mi? Yan etkisi nedir gibi. Sputnik V'yi doğrusu çok tanımıyorduk ama zaman içinde onu da tanıdık. Tabii özellikle son ay içinde çıkan bir yazı Sputnik V'ye özür dilerim olan inancı daha çok arttırdı. Neden? Çünkü The Lancet isimli bir dergide, bilimsel bir dergide faz 3 çalışmaların sonucu yayınlandı. Bu dergi tıp camiası açısından, tıp bilim insanları tarafından takip edilen bir dergi. Dolayısıyla burada bir yazı çıktığı zaman bilimsel değeri de açıkçası çok yüksek oluyor. İngilizce çıkan bir dergi. Bunun ne önemi var? İşte İngilizce kaynakları takip etmek açısından aslına bakarsanız İngilizcemizi geliştirmek gerekiyor. Eminim şu anda benim sağ olun hepiniz kanalı izleyenler arasında öğrenciler var, işinde yeni olanlar var, kariyerini geliştirmekte olan insanlar var.
Herkese sesleniyorum. Gerçekten İngilizcenizi geliştirmek çok önemli. Çünkü farklı verileri farklı kaynaklardan okuyup bunun bir sentezini yapmak gerekiyor. Ben Cerrahpaşa Türkçe mezunuyum ama bugüne kadar bütün aldığım kitaplarım İngilizceydi. Bütün dergiler İngilizceydi. Dolayısıyla hiçbir zaman İngilizceden kopmadım ve sürekli kendimi geliştirmeye çalıştım. İşte bu noktada bir eğitim kurumundan bahsetmek istiyorum size. Cambly'den bahsetmek istiyorum. Cambly online İngilizcenizi daha iyi pozisyona ve noktaya getirme hedefini almış olan bir kurum. Bu kurumda online üzerinden, yani telefonla, kamerayla bir ana dili İngilizce olan biriyle konuşma fırsatını ve İngilizceyi geliştirme fırsatını yakalıyorsunuz, ders alma fırsatını yakalıyorsunuz. Hele hele şu dönemde, Covid-19 döneminde zaten hepimiz evlerdeyiz. Her zaman söylediğim gibi bu kapanma sürecinde aslına bakarsanız iyi değerlendirmemiz gerekiyor ve bence bunun için yapabileceğiniz en güzel yatırımlardan bir tanesi kendinize İngilizcenizi geliştirmek. Bunun için de işte seçeneklerden bir tanesi Cambly. Önemli noktalardan bir diğeri de şu, hepimiz farklı alanlarda çalışıyoruz. Ben tıp konusunda kaynakları takip ediyorum. Belki siz sinema konusundaki kaynakları takip ediyorsunuz veya fizik konusundaki kaynakları takip ediyorsunuz. Tabii burada en güzel şey farklı sektörlerdeki kişilerle konuşabilmeniz. 7/24 buna müsaade eden bir sistem bu. Dünyanın dört bir köşesinden farklı kişileri tanıyorsunuz ve onlarla İngilizce konuşuyorsunuz ve kendi sektörünüz için konuşabilir, kendi kelime haznenizi arttırabilirsiniz. Çünkü hani örneğin tıp konusunda araştırma yaparken hep belli kelimeler üzerinden konuşuyorsunuz. Ama fizik konusunda mesela bir İngilizce tartışmaya girsem ben belki de yetersiz kalırım. O yüzden hani iyi İngilizce biliyor olmanız bile bence bunun için yeterli değil. Farklı noktalarda kendinizi geliştirmek adına bunu yapabilirsiniz. Bu eğitim kurumu sağ olsun Cambly bize bir indirim de sağladı. 60 Murat koduyla girdiğiniz zaman, kayıt olduğunuz zaman %60'lık bir indirim yapıyor. Dolayısıyla bu anlamda İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız bence ciddi olarak düşünmenizde fayda var diyorum. Bir girin, bakın, İngilizceyi hangi alanda geliştirmek istiyorsanız bu konuda Cambly size yardımcı olacaktır. Sağ olsunlar, bize de güzel bir indirim sağladılar zaten. Peki Sputnik aşısı nasıl çalışıyor? Gelin hep beraber onu öğrenelim. AstraZeneca ile çok benzer özelliklere sahip. İkisi de viral vektör aşı. Burada ne yapıyorlar aslında? Şimdi adenovirüs dediğimiz bazı virüsler var. Bunlar mesela solunum sistemi enfeksiyonu, yani basit soğuk algınlığından tutun da bazen ishale kadar devam eden bazı farklı hastalıklara neden olabiliyorlar. Aslında hani böyle çok hayatı tehdit eden hastalıklara neden olan şeyler, virüsler de değiller.
Bu virüsler alınıyor. Bunlar zarf olarak kullanılıyor aslında. Yani mektubun zarfı olarak düşünebilirsiniz. Bu adenovirüslerin tabii ki hastalık yapma yetenekleri de ortadan kaldırılıyor. Hani boş bir zarf oluyorlar aslında. Öte yandan koronavirüsün biliyorsunuz üzerinde çıkan spike proteinler var. Bu proteinleri kodlayan bölge parça olarak alınıyor. Bu adenovirüsün içine konuyor Sputnik V'de ve daha sonra bu adenovirüs enjeksiyonu yapılıyor. Yani zarfın içine o mektubun sadece bir parçasını alıp kesiyorlar, koyuyorlar ve onu da aşı olarak yapıyorlar. Bir tek bu Rus aşısındaki fark şu. İki doz bir iki doz halinde yapılıyor. 21 gün arayla yapılıyor ve birinci aşı ile ikinci aşı birbirinden biraz farklı. Yani çok hafif farklılıklar var. İki farklı adenovirüs kullanıyor, iki farklı virüs kullanıyor, iki farklı zarf kullanıyor. Sonuçta şöyle düşünün. Zarfların her şeyi aynı. Biri beyaz zarf, biri açık sarı zarf mesela. Hani öyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla ikisi de aynı şekilde etkinliğini gösteriyor. Rus bilim insanları diyor ki biz bunu böyle yaptık çünkü daha etkin bir bağışıklık sistemi oluşturmasını istiyoruz. Bu nedenle bu şekilde planladık diye söylüyorlar. Şimdi tabii ki bir aşı olduğu zaman ilk aklımıza gelen şey acaba etkinliği nedir? Beni hastalıktan ne kadar korur? Şimdi biraz önce söylediğim çalışma Lancet'te yayınlandığı zaman biz Sputnik V aşısının faz 3 çalışmasının nasıl olduğunu daha iyi anladık okuduğumuz zaman. Şunu görüyorsunuz, burada şöyle bir çalışma yapılmış, 20 binin üzerinde insan alınmış ve bu insanlar iki gruba ayrılmış. Bir grup plasebo olmuş, yani aşıya benzer bir ilaç yapılmış. Diğer gruba da Sputnik V yapılmış. Şimdi 1'e 3 oranında randomizasyon yapılmış. Yani bir kişi kontrol grubuna girerken 3 kişi aşı grubuna girmiş. Dolayısıyla 5000'e 15.000 gibi düşünebilirsiniz. Birinci doz aşı yapılmış. Bundan 21 gün sonra ikinci doz aşı yapılmış ve ondan sonra da hastalık ne kadar oldu diye görülmüş. Şimdi tespit edilmiş. Kontrol grubunda 1000 kişide 13 hastalık görünürken aşı yapılan grupta 1000 kişide, yani her 1000 kişide sadece bir hastalık görülmüş. Dolayısıyla istatistiksel inceleme yapıldığı zaman Sputnik V'nin neredeyse %92 oranında Covid-19'dan koruduğunu görüyoruz. Ha tabii ki ne olursa olsun hani aşı grubunda da 1000 kişi aşılanmış, bir kişi yine de aşıdan sonra hasta olmuş. Hatta yani tabii şunu söyleyeceğim şimdi, yani eninde sonunda aşı olsanız da yani hasta olabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir şey de var, onu da araya sıkıştırayım. Arjantin Devlet Başkanı Alberto Fernandez O Sputnik aşısı olduğunu açıkladı. Ocak ve Şubat ayıydı zannediyorum. Ondan sonra Nisan ayında da Covid-19 olduğu ortaya çıktı. Bunun üzerine hemen Rusya açıklama yaptı. Dedi ki hiç merak etmesin Fernandez, bizim yaptığımız aşı onu koruyacaktır, hafif atlatacak dedi. Gerçekten de Fernandez, Arjantin Devlet Başkanı, hafif atlattı ve sonrasında da evet Sputnik sayesinde ben de bu hastalığı hafif atlattım diye de bir açıklama yaptı. Ama hani eninde sonunda şunu görüyoruz. Sputnik V'nin 3. faz çalışmalarının sonuçları aşının oldukça etkin olduğunu ve diğer aşılarla da benzer korumaya sahip olduğunu, hatta işte yüksek koruma oranıyla övünen BioNTech ve Moderna aşılarına da çok yakın bir koruma oranı olduğunu söylüyor bu çalışmanın sonucunda. Şu anda Rus aşısı 40'a yakın ülkede yapılıyor. Türkiye'de bunların arasına girecek. Ama özellikle şu anda en sık tartışmalı konulardan bir tanesi de hani Avrupa Birliği'nde uygulaması. Onu biraz sonra hep beraber hani şu haberler konusunda anlatacağım. Ama öncelikle yan etkisi var mı bir ona bakalım. Gelelim isterseniz yan etkilerine. Aslında şöyle, aşılarda genel bir kural var. Genellikle aşılarda ortaya çıkan yan etkiler 2 hafta bilemediniz en geç 2 ay içinde ortaya çıkıyor gibi görünüyor. Hani %99'u böyle oluyor. Sputnik V'nin bu Lancet'te çıkan yazısına baktığınız zaman yan etkileri arasında en sık olarak grip benzeri bir tablonun olduğunu görüyorsunuz. Bunun yanı sıra lokal, yani aşının yapıldığı yerde bazı yan etkiler var. İşte kızarıklık var, ağrı var, şişlik var ve halsizlik, yorgunluk gibi şikayetler var. Dolayısıyla ciddi bir yan etki rastlanmamış gibi görünüyor. Peki acaba hani güvenli midir, böyle bir ölüm riskini falan getiriyor mu diye baktığınız zaman orada da şunu görüyorsunuz. Kontrol grubunda bir kişi vefat etmiş. O bir inme sonucu, yani bir felç sonucu vefat etmiş. Aşı grubunda 3 kişinin vefat ettiğini görüyorsunuz. Zaten 1'e 3 oranındaydı. Aslında birbiriyle de hani istatistiksel olarak da oldukça yakın görünüyor. Bunlardan bir tanesi bir kırık sonrası vefat ediyor. Diğer ikisi Covid'le vefat etmiş. Tabii burada hemen araştırıcılar da merak etmişler. Acaba aşının yetersizliği mi diye. Şunu görmüşler ki aşıdan 4-5 gün sonra 2 vaka böyle vefat ediyor, ağır seyrediyor. Dolayısıyla diyorlar ki muhtemelen zaten aşı olduğu dönemde de bu kişiler Covid pozitifti ve aşı bir bağışıklık oluşturana kadar maalesef hastalıkta ilerlemişti. Dolayısıyla aşının yetersizliği değil diyorlar. Bu anlamda yan etki açısından da Sputnik V yeterli güvenliğe sahip gibi görünüyor açıkçası. Son olarak Sputnik V ile ilgili biraz haberlere şöyle göz atalım. Çünkü hem olumlu hem olumsuz haberler birçok yerde dolaştı.
Öncelikle şunu söylemek lazım. Sputnik V Türkiye'de de üretilecek. Ben gerçekten buna sevindim. Çünkü bir şekilde biz bu aşının know-how'unu öğrenmiş olacağız. Nasıl yapıldığını öğrenmiş olacağız ve bu yeni teknoloji de ülkeye kazandırılmış olacak. Zannediyorum Çerkezköy'de bir firma ile anlaşılmış durumda. Çok daha öncesinde açılmış olan bir firma. GMP'si alınmış, yani bütün ilaç yapma yeteneği ve kabiliyeti olduğu tespit edilmiş, yıllar önce tespit edilmiş bir firmadan bahsediyoruz. Bu firma ile beraber ülkemizde Sputnik V'de üretilecek. Bu hakikaten bence sevindirici noktalardan bir tanesi. Bunun dışında şimdi başlangıçta hatırlayın Sputnik V'nin bir adenovirüs tarafına yapıldığını söylemiştik. Yani koronavirüsün bir parçası alınıyor, adenovirüse konuyor. Adenovirüs de aslında hastalık yapamayacak kadar zayıflatılmış bir virüs demiştik. Ama Brezilya'da bu konuda bir farklı görüş ortaya çıktı ve Brezilya dedi ki hayır, bu biz incelemesini yaptık, bu adenovirüsler hastalık yapabilir. Ama hemen Rusya buna karşı çıktı ve şu anda aslına bakarsanız iki ülke neredeyse davalık oldu. Çünkü Rusya diyor ki siz bir şekilde bizim malımıza kötü laf ettiniz ve bunun aslı astarı yok diye böyle ciddi bir tartışma var. Ama bir yandan şunu söylemek lazım. Tabii aslında bu aşı şu anda 40 ülkede yapılıyor. Birçok ülkede uygulanmaya başladı bile. Bunun içinde bazı Avrupa ülkeleri var. Neden Avrupa'yı özellikle söylüyorum? Çünkü Avrupa İlaç Ajansı henüz Sputnik V'nin uygulanmasını onaylamadı. Orada da bir hani böyle tartışmalı bir durum gidiyor geliyor. Çünkü Avrupa İlaç Ajansı diyor ki biz aslında Sputnik V'nin başvurusunu aldık. İnceleme de yapmak istiyoruz ama bir türlü bizi üretim tesislerine sokmadılar. İşte Rusya diyor ki hayır, takvimde bir problem yok. Mesela orada da öyle bir tartışma devam ediyor ama buna rağmen Macaristan mesela uygulamaya başladı. İran'da keza uygulanıyor ve birçok ülkede, Slovakya'da Sputnik V'yi uygulamaya başladı. Dolayısıyla pek çok farklı ülkede hakikaten bu uygulama bir yandan da devam ediyor. İşte Arjantin'le ilgili tabloyu zaten açıklamıştım size. Devlet başkanının aşıdan sonra olması hafif böyle yüzlerde bir gülümseme de yaratmadı değil doğrusunu isterseniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu zevkle izlemişsinizdir ama aynı zamanda sizin için değerli olan bilgileri de almışsınızdır. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna ve paylaş tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve elbette videomuzu da paylaşmayı unutmayın.